Yüce Rabbim, neler yaratmışsın bir patateste, ne dalları açmışsın, ne yorumlar. Sen ne büyüksün, sen ne kadirsin. Sana tapıyorum ya Rabbim alemin. Sana inanmayan külli kafirler. Hele şuraya bak ya. Hele şuraya bakın. Bu cahil aklımız almıyor. Hele şuraya bak, Rabbim ne güzel hoş yaratmış. Ne yarattıysa hoş yarattı. Ne yarattıysa güzel yarattı. Bak bir patates görüyorsunuz. Bir patateste Yüce Rabbim nasıl yaratmış, ne güzel yaratmış. Şöyle çevir, şöyle izle. Bak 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 bak, bak, ne güzel yaratmış Yüce Rabbim. Bir patateste, dikkatinizi çeker bak. Bir patateste neler yaratmış Yüce Rabbim, neler. Şuraya bak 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 bak. Maşallah, subhanallah. Bak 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 bak, ne güzel yaratmış Yüce Rabbim. Bir patateste. Bir patateste Yüce Rabbim yaratmış.